Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Ben Fatoş. Bugün yine sizlerle birlikteyim yeni bir tarifle. Bugün sizlere patates nasıl haşlanır bunun tarifini vereceğim. Dilerseniz malzemelerimi sayarak başlayayım. on dört tane küçük boy patates, bir kilo yedi yüz elli gram normal çeşme arıtılmış su. Evet, bütün malzemelerimiz bu kadar. Ben patateslerimi bol suyla elimle ovalayarak güzelce yıkadım. Gördüğünüz gibi yerleştirdim. Şimdi bir kilo yedi yüz elli gram suyumu ilave ediyorum. Bu arada soğuk su, arıtılmış su. Evet, arıtılmış su olursa sizin için daha iyi olur. Çünkü tencerenin kenarları piştiğinde zaten e, bilirsiniz daha önce de yaptığınız için. Normal çeşme suyuyla yaparsanız e, kireçler burada kalıyor kaynadıkça suyumuz. Onun için arıtılmış su yaparsanız kesinlikle tencerenizde bir değişme olmaz. Kireçlenme olmaz. Ve patatesleri de yıkama sebebim e, kırmızı çamuru üzerinden gitsin diye, patateslerimiz herhangi bir şekilde çatlama yaparsa içine kırmızı çamur işlemesin diye. Sizler de tencerenizi bu şekilde geniş ağızlı olanını tercih edin. Patates haşlarken hepsinin tabana değmesini sağlayın. Tek kat olursa daha çabuk pişer. Patateslerin üzerine üç parmak geçecek kadar suyu ilave ettik. Patatesler çabuk haşlansın diye kesinlikle kaynar su veya sıcak su koymayın arkadaşlar. Kaynar su koyarsanız patates bayağı nişastalı bir besin olduğu için patateslerin dışı mühürlenir, ette olduğu gibi. Suyun içine girip patateslerin pişmesini kaynar su engeller. Onun için normal çeşme suyu koyalım. Patateslerimi ocağıma aldım. Ocağı yüksek ateşte yakalım. Kapağını aralık bırakarak şöyle kapatalım. Su fokurdayıp kaynamaya başlayıncaya kadar bekleyelim. Evet, patateslerin suyu kaynamaya başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ocağı kısık ateşe getirelim ve yine ağzını şöyle aralık bırakalım tencerenin ve süre tutalım. otuz beş dakika sonra patateslerimiz hazır. Patateslerimiz eğer orta boysa kırk beş dakikada pişer. Böyle kaynadıktan sonraki süreyi tutun arkadaşlar mutlaka. Benim patateslerim küçük olduğu için otuz beş dakika haşlanma süresi yeterli. Evet arkadaşlar, otuz beş dakikamız doldu ve birkaç tanesi de gördüğünüz gibi zaten çatlama yapmış. Şöyle bıçakla kontrol edin siz de şu şekilde. Benim etmeme gerek kalmamış, zaten pişmiş. Ama sizler kontrol edin ve hemen şimdi ocağımızın altını kapatalım ve suyunu boşaltalım patatesin. Evet, görmüş olduğunuz gibi patateslerim hazır arkadaşlar. Hemen bir tanesini sizin için şöyle kesiyorum. Gördüğünüz gibi bıçak hemen kesti. Şöyle bunu da keseyim. Evet. Şöyle daha yakından göstereyim. Dumanı üstünde patateslerim hazır. Sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun. Hemen bir tanesini şöyle tekrar dörde böleyim.
Ve sizler için bir tanesini tadına bakacağım. Ama öncelikle şöyle biraz tuz çileyim. Biraz da karabiber. Dilerseniz pul biber de atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok piştiğinden bu şekilde fazlasıyla parçalanıyor bile. Evet, gördüğünüz gibi çok lezzetli arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Harika olmuş arkadaşlar. Ben hemen bunu dayanamıyorum. Bir tanesini daha yiyeceğim. Şöyle sizler için tadına bakıyorum. Enfes olmuş arkadaşlar. Sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun. Şöyle düzgün yerini çevireyim. Lokum gibi olmuş arkadaşlar. Bugün de bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Yepyeni başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza